Evet arkadaşlar,
Tung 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 sahur.
Minecraft'a gelmiş. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Tun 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 Sahur'u hapsettim. Hemen bakalım. Neden hapsettim? Çünkü bize saldırıyor. Kaçamıyorum da. Çok güçlü. Elinde sopası var. Sopayla sürekli vuruyor. Şöyle bakın. Lan Tun Tun Sahur.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Tipi şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Tung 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 sahur.
Ee, bunları Lan sus.
Tung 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 sahur.
Lan sus be. Bunları da sonra kapıştıracağız bakalım kim şampiyon olacak. Bir turnuvamız olacak. Tun Tun Sahur'umuz böyle. Diğerlerini de yakalayıp hemen hapsedip size de göstereceğim.
Tung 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 tung.
Arkadaşlar şimdi tralala tralala anayın. Arkadaşlar şimdi de tralalero tralala <laughs> söyleyemiyorum ama onu da hapsettim. Hemen şöyle göstereyim.
Trallallero trallallà.
Bu arkadaş yani karada da yürüyebiliyor, denizde de süzülebiliyor.
Trallallero trallallà.
Yani Jordan'ları da takmış, görmüş olduğunuz gibi modaya ayak uyduruyor.
Trallallero trallallà.
Ve susmuyor da. Bana saldırmadı gerçi ama modaya hakim ve nerede ne yapmasın gereken havalı bir insan.
Trallallero trallallà.
Bana saldırmadı, bakalım turnuvada ne yapacak. Arkadaşlar şimdi Ballerino Cappuccino'yu da yakaladık. Hemen göstereyim onu da. Bana hemen iki tane Ice Americano ısmarlamak istedi. Büyük ihtimal içinde zehir vardı ama yakalanmadım, onu ben yakaladım. Güzelliğiyle beni alt etmeye çalıştı.
Ballerina Cappuccina.
Kızsın diye sana kanacağımı mı sandın yoksa? He?
Ballerina Cappuccina.
Arkadaşlar Ballerina Cappuccino'nun kardeşini yakaladım ama bu kötü versiyonu. Bu bana direkt kahve ısmarlamak yerine kahve üstüme döktü. Ama hemen şaplığa vurup hapsettim onu. Göstereyim şöyle. Şöyle bakın, elinde katana var. Gerçekten çok tehlikeli bir insan.
Capu cappuccino assassino!
Büyük ihtimal turnuvada bu arkadaş şampiyon olur diye düşünüyorum. İki tane katanası var. Keser yani. Gayet agresif bakıyor. Şuna bakın. Bır bır patapinini de yakaladık. Yani gerçekten zorlu oldu. Yani kocaman ayakları var. Ayaklarından gözlerimi alamadım gerçekten. Burnu da kocaman. Büyük ihtimal e, Trabzon'un olduğunu düşünüyorum. Ya doğayla iç içeydi. Ağaç sandım. Yanına gittim. Bir baktım ayakları falan çıktı. Şaşırdım. Ama bu kolay oldu. Çünkü biraz sakin bir arkadaş. Hemen seni başka ağaçların yanına götüreceğim diye buraya hapsettim. Şöyle bakın suratına. Ve Bombardino Crocodilo'yu da yakaladık. Şöyle füzesi var.
Bombardiro crocodilo.
Yani bu uçuyor ama buradan çıkamıyor. Böyle salak bir arkadaşımız. Arada bir sesi falan değişiyor, kalınlaşıyor. Korkmaya başladım ben bunlardan. Yani şu an favorilerim Cappuccino Assassino ve Bombardino Crocodilo. Çünkü birinin katanası, birinin füzeleri var. İkisinden biri büyük ihtimal şampiyon olur diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar Lililerle <laughs> yakaladım ama kaçıyor. Yakalayamıyorum başka türlü de. Yani hapsedemedim maalesef çünkü kocaman. Şöyle <laughs> göstereyim, umarım bize zarar vermez. Ya bu arkadaş sakin sakin yürüyor. Sandaletleri de çekmiş ayağına. Zara'dan almış büyük ihtimalle. Yani kocaman hapsedemedim. Şöyle bir tane vurayım bakalım. Ne yapacak? Ya vuramıyorum, o kadar yüksekte ki. Lan. Arkadaşlar Chimpanzini Banani de burada. Yani çok çok garip.
Chimpanzini bananini.
Solucan gibi gerçekten.
Chimpanzini Bananini.
Şöyle bir yanına gideyim bakayım. Oo, zıplıyor falan. Bu tehlikeli ya, ben kaçayım bundan. Yani bu uçuyor kaçıyor, hızlı herhalde bu. Gel buraya lan. Ha, ne oldu ya, bir şey yapamıyorsun değil mi oradan? Ha? Lan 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 lan, içeri gir içeri gir. Arkadaşlar burada da ismini söyleyemedim çünkü çok uzun ve çok garip. Trip bir trop bir trap herhalde büyük ihtimal. Etrafında ne dolaşıyor? Garip şeyler dolaşıyor ama sinek, sineğe benziyorlar. Büyük ihtimal sinek boyutunda başka bir şey. Yani çok kötü kokuyor gerçekten. Gal çöplükten çıkardım ben bunu. Ben buna bir duş aldırayım, Tunu öyle sokayım. Yoksa bu kokusuyla bütün herkesi öldürür yani. Küçücük bir şey zaten, şuna bak. Ve arkadaşlar Sahur'un amcasının oğlunun üvey evladını yakaladım. Ta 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 Sahur burada, evet. Amcasının oğlunun üvey evladı burada. Kaça, kaçabileceğini mi sandığından senin ben kuzenini yakaladım. <gasps> Lan, lan oğlum git git lan. Gel lan buraya. Ve arkadaşlar şimdi turnuvaya geçelim. Bakalım kim şampiyon olacak. Bir köşede Tun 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 Sahur ve bir köşede ise Sahur'un amcasının oğlunun üvey oğlu var. Bakalım kuzenleri kapıştıracağız. Kim ölecek, kim kalacak? Ve evet, fight başlasın.
Crocodilo, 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 crocodilo,
Tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Oo, Sahur'un üvey amcasının oğlunun oğluydu herhalde. Bu kazandı. Bakalım. Sonraki tura yükseldi. Bir tarafta Ballerina Cappuccina ve diğer tarafta ise favorimiz olan Assassino. Oo, gerçekten Cappuccina hiçbir şey yapamıyor. Assassino doğuruyor gerçekten. Favorimiz ya. Birinci olacağı çok belliydi. Tralala tralala var bir tarafta. Bir tarafta ise bır bır patapin. Hadi bakalım. Koca ayaklarına yap şovunu. Sen de Jordan'larına. O tekme atıyor. Havaya falan kaldırıyor. Bakalım kim alacak? Tralala tralala alacak galiba. Kuyruğuyla falan vuruyor dönüp. Evet, tahmin ettiğimiz gibi sonraki tura yükselen tralala tralala. Bir tarafta Lirili Lalila, diğer tarafta ise Bombardilo Crocodilo. Oo, füze atıyor. Oo. Lan durun oğlum. Neyse <laughs> her türlü zaten Bombardilo Crocodilo alacak.
Cappuccina. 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 Ballerina
Bu fight'ı Bombardilo kazanmış sayalım. Ve evet, Şempanzini Bananini. Diğer tarafta ise Trippi Troppa var.
Evet, Chimpanzini Bananini sonraki tura yükseliyor. Evet, bu turumuzda ta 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 sahur ve, ve diğer tarafta ise tralala tralala.
Tung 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 sahur, tung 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 sahur. Bombardiro crocodilo, trippi tropi, trova triva. Tung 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 sahur, trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo, trippi tropi, trova triva. Tung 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 sahur, brr brr patapim.
Ve tralalero tralala kazandı. Sonraki tura yükseliyor. Sırada
Bombardiro Crocodilo.
ve
Chimpanzini bananini.
haydi bakalım.
Bombardiro crocodilo.
O yanaştırmıyor bile. Evet.
Tung tung sahur.
Gerçekten nişancı olmak çok iyi. Çünkü uzaktayken bile hasar verebiliyor düşmanına. Sonraki tura yükseldi. Haydi bakalım. Şimdiki fight'ımız çok zorlu olacağı için sürpriz bir konuğumuz var. Ve ve karşısında, la bir sus artık. Karşısında favorimiz
Tung sahur, tung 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 sahur. Bombardiro crocodilo, trippi tropi, trova triva. Tung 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 sahur, trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo, trippi tropi, trova triva. Tung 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 sahur, brr brr patapim. Bombardiro crocodilo, bombardiro bombardiro, trallallero trallallà, trallallà, trallallà.
ve şaşırıyoruz. Çünkü Skibidi Tuvalet kazandı. Favorimiz eleniyor. Şimdi ise
Bombardiro crocodilo. Bombardiro.
ve bakalım kim alacak?
Trippi tropi, trova triva, trippi tropi, trova triva. Tung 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 sahur, tung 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 sahur.
Lirilì Larilà. Chimpanzini bananini. Spioniro golubi.
Çok zorlu bir mücadele ve çok heyecanlı. Bakalım kim alacak? Galiba Bombardiro Crocodilo alacak. Ne? Gerçekten çok güçlü bu. Skibidi Tuvalet çok güçlü. İnanamıyorum. Ve bu turumuzda da sürpriz konuğumuz var. Ve karşınızda böyle kaslı bir abimiz var. Ve karşısında ise
Trallallero trallallà.
fight başlıyor. Oo, çok güçlü. üç hamlede direkt öldürdü. Sanırım şampiyonumuz şimdiden belli. Bakalım Skibidi Tuvalet karşısında ne yapacak? Ve finalle ve karşısında kaslı abimiz.
Tung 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 sahur, tung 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 sahur, Bombardiro crocodilo.
Ne? Herkesi öldürüyor. Gerçekten çok güçlü bu herif. Şampiyon Skibidi Tuvalet oldu. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.